Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. İkizler Burcu'nda doğan erkek, iletişimi, yazmayı ve öğrenmeyi temsil eden Merkür gezegeni tarafından yönetilir. Bu gezegen hızlı hareket eder. Bu ne demek? İkizler erkeğinin dikkatinin kısa sürdüğü anlamına gelir. Sözlere ve fikirlere aşıktır. Bu yüzden siz de meraklı bir burç olan ikizler erkeğine ayak uydurmak istiyorsanız en az onun kadar bilgiye susamış olmalısınız. Dünya ile ilgili neredeyse her şeyi kendine hayran bırakır ve görmek istediği her şeyi deneyimlemek için yeterli zamanı olmadığına inanır. Bir hava işareti olarak ikizler erkeği zihninin tüm yönleriyle meşguldür. Aklını sadece fikirler için değil, dünyayı tanımak için de kullanmak ister. İkizler erkeği büyümek ve gelişmek için hayatı sorgulamak ister. Aksi takdirde şevki kaybolup durgunlaşacaktır. En duygusal yaşam durumlarını ve zor konuları bile mizah ve eğlenceye çevirmekte ustadır. Bu yüzden herkes onu istiyor. Çünkü zor anlara ikizler gibi çok az insan gülebilir. Peki ikizler erkeği aşık olduğunda nasıl bir tutum içerisine girer? İkizler burcunda doğan bir erkekle çıkıyorsanız önce kendinize şu soruyu sormalısınız. Sabırlı mıyım? Sinirlerime hakim miyim? Belki ilk tanıştığınızda ondan bir noktada bir durumdan dolayı nefret bile edebilirsiniz. Ama ilerleyen zamanlarda artık onsuz olamayacağınızı anlayacaksınız. Doğal olarak meraklı olduğunu söylemiştik. Bu yüzden de tutumlarını sürekli değiştirebilir. Çok esnek olmanız ve mümkünse görüşlerinizi ara sıra kendinize saklamanız gerekir. İkizler erkeği bir hava işaretidir. Bu nedenle ondan gerçekten hoşlanıyorsanız diğer hava burçlarındakiler gibi ona özgürlük alanı tanımalısınız. İkizler erkeğiyle hemen sıkı ve hızlı bir şekilde bağlantı kurmaya çalışırsanız belirlediğiniz sınırlardan hemen kurtulmaya çalışacaktır. O çok bağımsızdır ve bağlantıyı kendi yöntemleriyle halletmeyi sever. İkizler erkeği zekidir, esnektir ve kolayca ayarlanabilir. Sizde de aynı özellikleri fark ederse onu cezbedersiniz. Enerjik bir insan yoluna devam etmek için fiziksel ve zihinsel uyaranlara ihtiyacı var. Bu yüzden çoğunlukla aktivite içeren toplantılardan hoşlanır. Doğada yürüyüş yapmak, onunla tanışmak için ve yakınlık kurmak için harika bir fikir. Tıpkı bisiklete binmek ve basketbol gibi. İkizler erkeğinin dikkatini nasıl çekerim? İkizler erkeğinin tutkusunu teşvik etmek için öncelikle aklınızı kullanmanız gerekiyor. Onu fethetmek için burada ana hile ilginç konuşmalar yaparak onun dikkatini üzerinizde tutmanızdır. En sevdiği konular hakkında bir şeyler biliyorsanız sohbeti başlatın. Göreceksiniz hemen sohbete dahil olacaktır. Konuşmanın ortasında sessizlikten nefret eder. İkizler erkeği eğlenmek ve bol bol gülmek ister. Burada unutmamanız gereken tek şey ikizlerin kalbine giden yolun zihinden geçtiği. Onun dikkatini çekmek istiyorsanız onu dinlemenizi tavsiye ediyorum. O zaman iyi bir iş çıkarmış olursunuz. İkizler erkeği iyi flört etmeyi bilen ve onu ön plana çıkaran partnerlerden hoşlanır. Onu sevin, ona iltifat edin, göreceksiniz yakında elinizden yemeye başlayacak. Karmaşıklık ve gizem havasını öğrenin. İlişkinin başında o insana taahhütlerde bulunmak gibi bir hata yapmamalısınız. Fakat şunu da ilave edelim ki ikizler erkeğinin yatağınızda uyanması için herhangi bir şekilde duygusal bir bağa da ihtiyacı yoktur. Geceyi birlikte geçirmeden önce aşkını kanıtlamak zorunda değilsin. Onunla maceracı olun. Yatakta kirli sözler ve dikkat ister. Baştan çıkarma sürecinde yapmanız ve yapmamanız gerekenler. İkizler erkeğiyle uzun süreli bir ilişki yaşamak istiyorsanız eğer, baştan ilişki için pazarlık yapmayın. Kişisel alanı onu kendine saklaması için çok önemlidir. Onu tavlayacağım diye çok fazla abartılı hediyeler vermemeye çalışın. Merakınızı kendinize saklayın. Eğlenceli olun. Onu zamanla keşfetmeye çalışın. Bir erkek ikizleri baştan çıkarma süreci çok eğlencelidir. Kazanmak için çok şey ister. Ancak emeğinizin meyvelerini toplama zamanı geldiğinde pişman olmayacaksınız. Peki ikizler erkeğine göre en iyi eş hangi burçlardandır? Terazi kadını ve akrep kadınıdır. İkizler erkeği ve akrep kadınına bir bakalım. İkisi ilişkiye girdiğinde karakterlerinin farklılığına saygı duymaları gerekir. Zaten büyük bir uyumları var. Bunda da başarılı olurlarsa kırılmaz bir ilişkileri olacaktır. İkizler erkeği entelektüel, konuşkan ve sosyaldir. Akrep kadını ise gizemli, odaklanmış, kararlı, yoğun ve Tutkuludur. Farklılıklarına rağmen bu sıkıcı bir ilişki değil. Birlikte çok maceralı anlar geçirebilirler. İkizler mantıklı bir şekilde akıl yürütebilen ve sonuçlar çıkarabilen bir burçtur. Ve akrep kadını sağlıklı cinsel çekiciliğini, duygularını ve tutkusunu beraberinde taşır. Tatmin edici bir aşk ilişkileri olur ve birbirlerinden zevk alırlar. İkizler erkeği ve terazi kadınının uyumuna bakalım. Evet, bu iki burcun aşk kombinasyonunda mükemmel bir ilişki, ortak entelektüel ilgi alanlarına ve zihinsel netliğe dayalı iyi bir uyumluluktur. Büyüleyici terazi kadını ikizlerin doğasını dengeleyebilir. İkizler erkeği de entelektüel doğasıyla terazi kadınına nasıl hitap edebileceğini bilir. Terazi aşkın sembolü olan Venüs'le yönetilir. Her iki burcun bireyi de arkadaşlarıyla iletişim kurmaktan ve sosyalleşmekten hoşlanırlar. Birbirlerini o kadar iyi anlıyorlar ki bazen kelimelere bile gerek yok. Birbirlerinden asla sıkılmazlar. Her zaman derin bir entelektüel sohbet konusu bulabilirler. Tutkulu ve çekici doğasıyla terazi kadını küçük romantik jestlerle ikizler erkeğini eritir. İkizler ise ilişkiye mizah ve kahkaha getirir. Bu da terazi kadınının karamsar bir ruh haline dönüşmesine mani olur. İkizler erkeğinin size aşık olduğunun işaretleri. Seni düzenli olarak aradığında ve seninle sürekli vakit geçirmek istediğinde, sana küçük sürprizler yapıyorsa ve sana sıkı sıkı sarılıyorsa bu aşkın en büyük işaretlerindendir. İkizler erkeğinin dikkatini çekmek zor değildir. Ancak onu duygusal bir bağa doğru çekebilmek zordur. En azından zamana ihtiyacı var. Sadece ciddi ilişkiler için değil, insanlarla bağlantısında da bu derece dikkatlidir. Daha önce de bahsettiğim gibi ikizler erkeği hava burcu olduğundan dolayı özgürlüğüne çok düşkündür. Bu yüzden bir alana ihtiyaç duyar. Nefes alması lazım. Bu yüzden ona yaklaşımınızda çok dikkatli olmanız gerekiyor. İkizler erkeği kolay bir av olmayacaktır. Eğer acele ederseniz ve onu yakalamaya çalışırsanız sizi terk edecektir. En önemli aşık olduğunun işaretlerinden biri sizi arkadaşlarıyla tanıştırıyorsa, ailesi ve çevresindeki diğer insanlarla tanıştırıyorsa Bu size olan ilgisinin alevlendiğini gösterir. İkizler erkeğini ateşleyen renklerden biri sarıdır. Özellikle onunla buluşmaya gittiğinizde sarı rengi muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer siz sevmiyorsanız bu rengi başka bir renk seçin canım. Yani çok önemli <laughs> değil. Seçtiğiniz kıyafetle amaç onun dikkatini çekmek. Görünüşünüzü ayrıntılarıyla incelemeye devam edecektir. Sevgili arkadaşlar, İkizler erkeğiyle ilgili merakınızı umarım giderebilmişimdir. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.